Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TCL televizyon internete nasıl bağlanır, TCL televizyon internet bağlantısını nasıl gerçekleştirebileceğinizi bu videomuzda aktarmaya çalışacağız. Öncelikle TCL televizyonunuzun kumandasından menü butonuna basıp menüyü açmanız gerekiyor. Ana ekranın sağ üst köşesinde yer alan Settings yani ayarlar bölümüne gidin. Scroll tuşuyla aşağı inip yani kaydırma tuşuyla aşağı inip Network, internet, ağ ve internet bölümüne tıklıyorsunuz. Wi-Fi hesabınızı bulup parolanızı girip Wi-Fi'ye bağlanabilirsiniz. Kablolu bağlantı da yapabilirsiniz Ethernet kablosu yardımıyla. Ama internete bağlanmak istiyorsanız bu adımları takip ediyorsunuz. Kumandanızdan menü, ardından ayarlar, ardından network ve internet ayarlarına girip Wi-Fi'ına, kendi Wi-Fi adınıza kolaylıkla ekranındaki adımları takip edip bağlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.